Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. ASP.NET Core 5.0 proje kampımızın 79. dersiyle beraberiz. İlk defa bir günü atladık. Geçtiğimiz haftalar içerisinde ben bir günü atlamıştım. Yani bir cuma günü yine ders olmamıştı ama onu hafta sonu telafi etmiştim. Bu hafta sonu telafi edemedim. Çünkü yurt dışına çıkmıştım. Hayatımda ilk kez yurt dışına çıktım. Çok keyifli, çok güzel bir deneyimdi. 4 gün geçirdim orada. 3 gece 4 gün olarak eşimle beraber gitmiştik. Eğer fırsatınız olursa, özellikle hani öğrencilik zamanında çok zor yani. Benim için de tabii o zamanlar zordu. Yani düşünün, hayatımda ilk defa yurt dışına çalışmaya başladıktan tam 5 yıl sonra çıkabildim. Öğrencilik zamanında sizin için de zor ama ilerleyen süreçler içerisinde, yani sektöre atıldıktan sonra çalışmaya başlayacaksınız. Çalışmaya başladığınız zaman artık bir maaşınız olacak. Yazılım sektörünün maaşları en azından Türkiye şartları için fena değil seviyesinde şu anda. En azından diyelim 2 yıllık ve üstü çalışanlar için. Eğer ki işte yaz tatilleriniz olacak sizin 2 haftalık veya işte 3 haftalık, şirkete göre değişiyor. Bu süreç içerisinde en azından bir 5 gününüzü mutlaka bir yurt dışı ülkesine ayırmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir deneyimdir. Yani mutlaka bunu yapın derim. Bu şekilde başlamış olalım. Geldik 79. derse. Son derste bildirimlerin tamamlanması işleminde kaldık. Şimdi bu derste yavaş yavaş şöyle şu bildirimlerin detaylarını göreceğimiz bir controller ve action'ları tanımlayalım. Yani bildirim sayfası oluşturalım ve bu bildirimlerden devam edelim. Yani benim niyetim burada bugün artık profil işlemlerini tamamlamak. Profil işlemleri bittikten sonra admin tarafına geçeceğiz. Admin tarafı çok kapsamlı olacak. Kalan yaklaşık 70 derste veya işte 65 derste bütünüyle admin tarafı üzerinden ilerleyeceğiz. Admin tarafında dersler bir tık daha uzayacak. Bunun da size sözünü vermiş oluyorum. Yani hedefim 150 ders içerisinde bitirmek ama bitmeyebilir gibi geldi bana şu anda. Belki bir tık daha uzar, uzamasının sizin için herhangi bir handikapı olduğunu düşünmüyorum. Sadece hedefim bu eğitim serisini 31 Aralık'a kadar bitirmek ama biraz zor gibi duruyor. Belki şöyle 2 haftalık, 3 haftalık bir rötar olur. Çünkü konu başlıkları iyice genişlemeye başladı dedim. Böyle uzunca bir girizgahla, girişle başlamış olduk. Şimdi bildirimler için şöyle yapalım. Solution Explorer kısmını açtım. Bu arada SQL'imizi de açalım. Şöyle bağlan dedim. Hemen Veri tabanımızı açalım. Database'e tıkladım. Geldim. Core Blog DB dedim. Burada bizim bildirimler için ne kullanmışız? Notification kullanmışız. Tamamdır. Hemen şöyle şunları kapattım. Ardından controller tarafına geldim. Notification controller var zaten. Notification controller'da sağ tuşa tıkladım. Go to view diyeceğim. Tamam, bunun herhangi bir view'i yok. Sadece notification controller olarak tanımlamışız biz burada. Tamamdır. Şimdi buradan ilerleyelim. Şimdi Notification Controller'da index tarafında, index tarafı kalsın, bunun altına inelim. Biz şimdi bütün bildirimleri görüntüleyeceğimiz bir metot tanımlayalım. Public IAction result all notification all notification parantezimi açıp kapattım. Süslü parantezimi açtım. Alt satıra indim. Hatta get all notification olsun ya da all notification olsun. Get all'u zaten şey tarafından çağıracağız. Şimdi burada business tarafına gelmem gerekiyor. Concrete'e geldim. Notification Manager'a geldim. Şimdi Notification Manager'da get list tarafında return notification dal nokta get list all. Tamamdır. Burada bütün verileri bize getiriyor. Şöyle yapalım. Var diyelim ama önce manager'ı çağırmamız gerekiyor. Manager'ımızı bir çağırarak başlayalım. Diyelim ki Notification Manager nm eşittir new notification manager entity framework notification repository noktalı virgülünü şöyle koydum. Şimdi şurada ctrl nokta yaptım. Bir saniye, notification repository değil miydi? Bunu tanımlamamış mıyız? Hemen bakacağım. Şurada bir ctrl nokta yapalım. Şunu dahil ettim. Notification repository değil miydik? Data Access Layer, Entity Framework, Entity Framework Notification Repository. Tamam. İsmimiz böyle. Bunu geldim kopyaladım. Kopyaladıktan sonra sanırım yanlış yazdım. Ctrl nokta dedim. Tamam. Şimdi geldim. Çok güzel. Burası hazır hale gelmiş oldu. Süper. Ondan sonra şuraya geri geldim. Var values diyelim. Eşittir. Ya bazı arkadaşlarım, ben yorumlarda görüyorum. Hocam diyorlar işte büyük küçük harf standartına dikkat etmiyorsunuz. Ona da dikkat eder misiniz? Haklısınız. Sizler benim kaçırdığım o kısımları biraz daha böyle standarda uygun şekilde kodlayabilirsiniz. Ya ben YouTube tarafında bir yandan da yazayım. YouTube tarafında bütün bildirimleri okuyorum. Yani okumadığım hiçbir yorum yok. Hepsini okuyorum. Yani hepsine işte cevap, ama cevap vermek çok güç hepsine. Bir kısmına işte bazen yani 10 yorumun herhalde bir tanesine cevap veriyorum. Çünkü YouTube tarafında çok fazla yorum geliyor.
Return view diyelim. Parantez içerisinde values'tan gelen değeri döndür. Süper. Şimdi all notification'a notification yanlış dedim. Notification. Notification'a sağ tuşa tıkladım. Sağ tuşa tıkladıktan sonra add view diyorum. Buraya bir view ekleyeceğiz. Bu view arkadaşlar Razor view olacak ve bu bir layout kullanacak. Hangi layout kullanacak? View içinde yer alan, shared içinde yer alan writer layout kullanacak. Ekle dedim. Şimdi all notification view'u ekleniyor. Burada bütün şeyleri göreceğiz. Bütün neleri? Bildirimleri göreceğiz. Sonra o bildirimin detayına tıkladığımız zaman bildirimi işte orada da detaylarını görüyor olacağız. Veya istiyorsanız hiç detaya da gerek yok. Aslında zaten bildirim dediğimiz şey çok da öyle uzun bir şey değil yani. Hani ondan dolayı yani mesela bakın şurada notification, şurada işte saat 15'te toplantı var falan filan böyle bir şeyler yazıyor. Çok uzun olmadığı için bir problem oluşturmaz. All notification geldi. Şimdi devam ediyorum. Biraz sıkılmış olabilirsiniz. Benzer şeyleri yapıyoruz ama inanın az kaldı. Çok az kaldı bu taraf. Nerede writer layout? Burada. Şimdi writer layout'ta neredeydik biz? Writer layout'un içerisinde bizim bir menümüz vardı yukarıda bir yerde. Neredeydi o menü? Unuttum ben ismini, bir saniye. Writer message notification, writer notification, writer navbar partial. Writer navbar partial. Nerenin içerisinde? Writer'ın içerisinde. Writer içinde yer alan writer navbar partial. Tam burası. Şimdi buraya mesajlar ve bildirimlerle ilgili iki tane ikon atayacağım. Ama mesajları zaten yapmışız. Süper, geldim ben şunu kopyaladım. Altına yapıştırdım. Şimdi burası bildirimler olsun. Sen diyeceğim notification içinde yer alan kopyaladım. All notification'a gideceksin. Burada da menü nokta var mıdır notification? Yok. Menü tire ha bir dakika, mesaj olmaz ya. Burası ikon olarak kalacak. MDI tire notification clear all. Böyle bir şey varmış. Bir deneyelim bakalım bu çalışacak mı? Sağ tuşa tıkladım. Tarayıcıyla beraber çalıştır dedim. Görelim bakalım bütün bildirimleri görebiliyor muyuz? Beraber kontrol sağlayalım. Bekliyorum açılmasına. Açılsın. Tabi Allow Anonymous yapmadık burayı. Çalışmayacaktır. Go to controller diyelim. Şöyle Allow Anonymous diyelim.
Tekrar çalıştırmam gerekecek. Sağ tuş. Şimdi tekrar çalıştıracağım. Tabii gitmedi oraya. Tarayıcıyla beraber çalıştır dedim. Bir kez daha görüntüleyelim bakalım nasıl oldu. All notification metodu geldi. Bildirimler içine geldi. Şu gelmiş. Yani notification içinde yer alan all notification. Niye sen buraya gitmiyorsun? Zaten buraya gitmen gerekiyordu. Burada da bizim şeyimiz yok. Bunu geldim kopyaladım. Writer layout'a geldim. Pardon. Neredeydik? Navbar'daydık. Writer navbar partial'a geldim. Şöyle şuraya. Aa, şunu mu yanlış yazdım? All notification. Tamam. Notification. Şimdi doğru oldu. Şurada bildirimler için şu sanki çok böyle istediğim şey olmadı. Annotation. Annotation'ı kullansak şöyle bir de şunu ben bir deneyeyim. Bir bakalım nasıl olacak. Bekliyorum yüklenmesini. Yok, o da olmadı. Bir tane daha hemen deneyeyim, ondan sonra devam edelim. Eğer yine güzel bir şey bulamazsak. Böyle call tarzında bir şey olsa. Call merge. Bir de şuna bakalım. Burada ne geliyor call merge'de. Ondan sonra ona göre ilerleyelim. Tamam, bu kalsın, bilmiyorum. İlerleyen derslerde belki değiştiririz. Şimdi tıkladığım zaman artık bir problem oluşturmam. All notification tarafı geldi. Şimdi burada verilerimizi listelememiz gerekiyor. Klasik işlemler zaten, bunları biliyorsunuz. İşte at using entity layer nokta concrete dedim. At model liste olarak sen bana notification'ı getir. Çok güzel. Bunun ismi bildirimler olsun. Şimdi altına herhalde en mantıklısı table oluşturmak olacak. Yani table class eşittir table boşluk table tire borderless diye bir şey varmış, bir seçenek varmış. Daha sonra şurada bir tr oluşturuyorum. Tr'nin içerisine bir table head oluşturuyorum. Başında bir ds bulunsun. Onun altında bir table head daha. Bu table head'de de Bildirim olsun. Bildirim. Tam bu kadar. Başka bir şeye gerek yok bence. Ardından indim alta, bir for each döngüsü tanımlıyorum burada. Var item in model. Süslü parantezimi açtım. İndim alta, bir tr, tr'nin içerisinde bir td. Başlangıçta id gelsin. Item nokta notification id ve td tarafında at item nokta notification details gelsin. Bu şekilde. Geldim buraya, sayfayı yeniledim. Yeniledikten sonra bakalım nasıl bir şey bizi karşılayacak. Bekliyorum yenilenmesini. Eklenmesini istediğiniz dersler vardı. Ben hepsini gördüm. Gayet güzel içerikler var. Bu tablo yapısı güzel olması sadece. Şunu değiştirelim. Table border diyelim. Kenarlıklı bir tablo yapısı bizi karşılasın burada. Şöyle sayfayı yenileyelim. Bu eklenmesini istediğiniz derslerin ilerleyen derslerde inşallah tamamını projemize dahil edeceğiz. Şimdi table bordered da gelmedi burada. Table class işte table boşluk. Table bordered. Neden? Bu temadan dolayı mı gelmedi? Şimdi bunun yanına eklenecek başka bir şey var mı? Hani bir de tarih eklenebilir. Şimdi bir küçük ödev daha önce Burak yapmıştı. Bir iki arkadaş daha yapmıştı. Bir de şöyle tarih atayalım. Tarih olarak ödev de şu. Short string diyelim. Şimdi ödev şu. Şurada mesela başlangıçta hani şey yazıyordu ya, işte notification, aslında mesajlarda yapmıştık biz onu. Burada da siz yapabilirsiniz bence. İstediğim şey şu an işte örneğin 1 saat önce, 3 saat önce, 5 saat önce gibi böyle. Bunu sizden istiyorum yapmanızı. Yani notification tarih değeri bu şekilde gelsin. Zamansal olarak. Hadi ama yenile bunu. Hata verdiği için şimdi derlemedim. Gelsin burası da bu şekilde, burayı da tamamlamış olduk. Bu kadar, bildirimler kısmı böyleydi. Şimdi mesajlar biraz daha farklı olacak. Mesajlarda daha kapsamlı bir şeyler yapacağız. Bildirimleri tamamladık. Şimdi bildirimlerle ilgili şuralarda en son link atarız. Yani neye tıklarsak tıklayalım. Zaten bildirim yazarı kısa olduğu için direkt olarak bizi buraya atsın. Burada da aktif bildirimler gözüksün. Ama bu sayfada bütün bildirimleri görelim veya sadece aktif bildirimler de görülebilir. İlerleyen derslerde senaryomuzda şekillendirme yaparız.
Bu kadar. Şimdi bir sonraki dersimizde mesajlara geçelim. Mesajlarla ilgili işlemlerimizi tamamlayalım. Ondan sonra artık login üzerinden session işlemlerine başlayalım. Ve sonra son böyle bir iki düzenlemeyi yapıp yazar işlemlerini bitirelim ve admin tarafına başlayalım. Admin tarafında daha detaylı şekilde duralım. Bir sonraki derste devam edelim.